5, 4, 3, 2, 1, çık. 50, sol 4,5 20. Sağ 5 orta 60. Tepe sağ 5 20 zıplar dikkatli 80. Sağ 5 20 zıplar dikkatli 80. Sol 6 50. Sol 4,5 çok uzun çok kes 20.
Tamam.
Çok uzun. Uzun, uzun, uzun 20. Sağ 5 30, gizli sağ 4,5. Gizli sağ 4,5. 40. Sol 4 uzunca açılır 5'e. Hemen sağ 3,5 açılır 4'e.
Sağ 3,5 yapalım. Sol 3,5.
3,5.
Aynen.
Sağ 3,5 açılır 4'e 10. Sol 4 çok kez kavşak. 30. Sağ 4,5. Tepe gizli sağ 3 dikkatli. Tepe gizli sağ 3 dikkatli. 40. Sol 4. 20. Tepe ile sağ 4,5 30. Sol 3. 30'un sonu sol 3. 10. Sağ 6 30.
Oh.
Sol 3 çukur. Sağ 6 30. Sol 6 60. Sağ 4 30.
Sağ 4.
Sağ 4,5 30. Sol 5 uzun. 100 gör tepeli. Tepe hemen sağ 5,5 30. Tepe hemen sağ 5,5 30. Sol 4 çıkışı sağ yok. 20 çukurlu kütüklü başlar. Sağ 4,5 10 sağ 4 30 yavaş 10 sağ 4 30 sağ 4 çok uzun 20. Kütüklü hep.
Tamam.
Sağ 4 çok uzun 20. Sağ 4 60.
Temiz galiba.
60 sonu kütükler bitecek. Sonu sağ 4 20, sağ yok hemen sol 90.
Tamam. Sol 90.
Bankta sol 90.
Tamam.
20 tepeyle sağ 6 40. Gizli sol 3.
Tepe arkası değil mi?
Evet.
Okey.
Gizli sol 3. Geldi.
10 sağ 5,5 20. Sol 6 sağ yok 30. Sağ 4 20. Gelen sağ 4.
Tamam.
Sağ 6 kavşak 30.
Sağ 3,5.
3,5 oldu. Sol 5,5 20. Sol 4 30. Sağ 4,5 30. Geç sağ 3,5 dikkatli.
Tamam. Burası sağ.
Evet, sağ 3,5 geç. 40. Tepeyle fren sol 4. Hemen tepeyle sağ 5 çıkışı sağ 6. 100 serpantin.
Sağ.
100 serpantin.
Abi sağ.
Sağ 5,5 çok uzun. Sol 4,5 çok uzun. Yüzlüymüş orası. 80. Sol 5,5 çok uzun. Sağ 4 uzun, uzun, uzun.
Tamam.
10 sağ 4 40.
Sıkıntı yok.
Tepe hemen sol 4. Tepe hemen sol 4. Arkası 100. 100'ün sonu tepeyle sol yok kaldırma 100. Sağ 5,5.
Burası abi.
Tepe sağ 5,5. 50 sol yok 60. Sağ 4'müş.
Allah'ım.
Sol yok 60. Sol 4 orta. Tepe hemen sol 4 orta. 30 sağ 5 kısa 30. Ağaçta sağ 5 kısa 30.
Okey.
Sağ 4,5 20. Sağ 5 kapanır 4,5'a. Sağ 4,5 20. Tepeyle sağ 4 hemen sol 3 kayar dar. 80. Sol 4,5 40. Tepe sağ 6 50. Sağ 4,5. Gelen sağ 4,5 dibi.
Tepe sonu değil mi?
Evet, sağ 4,5.
Okey.
100, 3 burası.
Yo 4.
4 peki. Sağ 5 100. Sol 5,5. Gizli tepe arkası sağ 5,5. Gizli tepe arkası sağ 5,5. 30. Geldi. 30. Sağ 6 10, sağ 4,5. Çok uzun 40. Sağ 4,5 çok uzun, uzun 40. Sol yok, sağ 5 uzunca 30. Uzun, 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 uzun. Sol 4 hemen sağ 4. 10 sol 3 kısa. Sağ 4, 10 sol 3 kısa. 20. Tepeyle sağ 5,5.
Sol 2,5.
2,5 oldu.
Tepeyle.
Sağ 5,5 40.
Okey.
40 sonu.
40 sağ, sağ 4 açılır 5'e, kapanır 3'e. Açılır 5'e. 30 sol 4,5 uzunca 20.
Okey.
4,5 uzunca 20. Sağ 5 kısa 100 gör. Uzunmuş.
Evet.
20 sağ 5 kısa 100 gör. Tepeyle sağ 6 30. Sol 5 30. Sol 4 10 sol 2. 10 sol 2. Burası sol 4 10 sol 2. O da 3'müş. 10 sağ 4 hemen sol 4. 30 sağ 4. Sağ 4'ün geliyor. 30. Sol yok hemen sağ 5.
Sağ 3, sağ 3, 3.
He? Sol yok hemen sağ 5. 10 sağ 5,5 30.
Burası sağ.
Sağ 5,5 30.
Sağ 4.
Sol 4 kavşak. 30 sağ 4,5 20. Sol 4 30. Tepe ortadan 20. Sol 5 hemen sağ 4. Dibi solu 3. Sağ 4 hem dibi solu 3. Burası da 3'müş.
Sıkıntı yok.
30. Sağ 4 kayar. 10 sol 4. 20 freni kayar. Sağ 3 kısa kayar. Sağ 3 kısa kayar.
Tamam.
10 sol 4 30 kayar. Sol 5 kayar 50.
Burası sol.
5 kayar 50.
Abi 3 falan.
3. Tepeyle sağ 4 kapanır 3.5'a. Kavşakta. Kapandı. 50 gör. Sol 4.5 açılır 5'e. Kapanır 3 dikkatliye. 5'e açılır kapanır 3 dikkatli kayara.
Okey.
10 sağ 3. Çok kayar. 10 sağ 3. 20 sağ 3.5. Kayar.
Abi hadi.
30 sağ 4. Geç sağ 4. Dibi sol 3.5. Açılır 5'e. 20 sağ 6 30. Sağ 4.5 sağdan 80 gör. Tepeyle sağ 4. 50 sonu fren çukur çok dikkatli. 50 fren çukur çok dikkatli.
Ha, bizim o çukur.
Evet. Sağ 6 30. Sol 6 20. 20 var. Sağ 6 30. Sol 6 20.
Burası.
Sağ 3.5. Sol 3.5. 20 ile fren. Sol 6 20 ile FF. Okey, rahatla rahatla rahatla.
Eline ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Senin de.